Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda bir arkadaş var. İsmi Mete. Onunla birlikte kupa falan kasacağız işte. O bana görev verecek. Ben yapmaya çalışacağım. Şu hesaba geç falan diyecek bana. Bir de şu hesaba Sandy çıktı. Evet. Evet, öncelikle like isteyelim tabii ki. Videoya 20 like istiyorum. O like tuşuna basın. Sonra like, zaten like atınca ekranda bir şey var. Yani like tuşuna basınca rengarenk yanıyor like tuşu. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle hemen bir merhabasını alalım.
Merhaba.
Evet, bugün bana görev verecek Mete. İsmi Mete. Ay pardon, Mete. Sonra evet, ilk göreviniz
İlk görevim bu karakterle
ne yapayım?
Hangi harita
Ne yapayım?
tek hesaplaşma ile oyna.
Tamam, zaten tek
Ve senden ikinci olmanı istiyorum.
ikinci mi? Tamam.
Evet, ikinci olmanı istiyorum.
Hemen ikinci olalım. Beni zorlayabilirsin, sıkıntı yok. Ya internet yine mi geldin sen? Ya böyle olursa tabii ikinci olamam. Tamam, o öldüm. İnternet ara ara çekmeyebilir. Kusura bakmayın o yüzden. Evet. Yani biraz sesini çıkar, izleyiciler gittiğini sanmasınlar.
Hı hı.
Evet. Hemen alalım.
Haritanın ortasında hep bir sürü olur şu enerji.
Tamam. Evet. Şurada bir sanki Penny vardı.
Tamam.
Tek. Evet. İki düşman kaldı. Bir kişi ölürse tamam.
Aa.
Veya ben öldürürsem. Ne olur birbirinizi öldürmeyin de. İlk challenge'da.
Aa. Öyle mi?
Ben seni öldüreceğim. Gel buraya. Evet. Orada. Tamam, ben onu öldürürüm. O kolay. Ve şimdi gaza ölmem lazım. Gaza ölürsem de olur. Rakibe de ölürsem de olur. Ama gaza öleceğim. İkinci olmak çünkü görevim.
Ve öldüm. Evet, ikinci oldum ve görevi kazandım.
Evet.
Evet, ödül geldi. Hemen açalım ödülü de. Sen basmak ister misin?
Alır.
Bir saniye. Şuradan hemen Brawl Leaf'i destekleyelim. Arkadaşlar Brawl Leaf desteklerseniz bir de Tost diye kod var.
Büyük kutu.
<laughs> Brawl Leaf'i desteklerseniz Mega kutular çoğunluk 7, 8, 9 yazar. Yani çoğunluk öyle. Brawl Leaf yazmışım ben. Pardon. Brawl Leaf. Hemen destekledik. Arkadaşımıza açtırıyoruz kutuyu. Basın. Bas.
Bu büyük kutu ve karakter gibi bir şey olmadı ya.
Evet. Çıkmadı. Evet.
Çoğun
Karakter çıkmadı. Şimdi ne alayım?
şimdi buna nani ya nana.
Nani. Tamam. Nana mı Nani mi? <laughs> Tamam, Nani'yi aldım.
Yani nani işte buna. Dur bekle.
Yani düşman yok et falan da verebilirsin.
Bir kalsın zaten.
Tamam.
Ay oldu. Heh. Ben bunu pek de bilmiyorum arkadaşlar.
Şimdi
Bunu seç ve elmas kapmaca.
hangi harita? Elmas kapmaca.
Tamam. Oyun işte.
Ne yapayım, oynayayım.
Ne?
Sonra görev
İşte görev.
düşman yok etme yoksa kazan mı kaybetme.
Aa doğru söylüyorsun, pardon şunu. Birinci olmanı istiyorum.
Birinci olmak mı kazanmak mı? Neyse kazanalım. Hemen. Ne çabuk 5. dakikayı geldik ya. Hemen. Esneme videonun ortasında. Sessiz. Kazanırım, bu kolay. Nazar değdi. <laughs> Nazar değdi. Bu sefer nazar değmez. Derken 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 yine nazar değdi. Böyle konuşunca hep nazar değiyor. O yüzden kaybedeceğim falan diyeceğim. Var ben bunu kesin kaybederim. Bu oyunu. Bu maçı kesin kaybederiz. Yeniliriz. Hemen. Uzun zamandır da Nani ile oynamıyorum. Ha, senin sayende oynadım Nani ile. Şu ultisini unuttum bildiğin.
Hadi be.
Hemen gel. Derken yine mi nazar değiyor yoksa? Tabii ki yine nazar değdi. Değmesi olmaz. Evet.
Aksesuar.
Yani aksesuar yani hangi bir şeye yarıyor? Yani ne işe yarıyor?
Yani aksesuar. Bunu bastım hem daha az hasar veriyorlar. Bana vurunca onlar 970 mi ne hasar alıyorum. Yani gidiyorlar 2000 falan vururken 970 vuruyorlar bana.
Ha.
O kadar mı ne vuruyorlar? Yani 500 şey mi ne azaltıyorlar?
Olamaz.
500 hasar mı ne azaltıyor bu?
Olamaz diyorum ya. Evet.
Evet, kazandım.
Ve bir şey göstereceğim size. Eğer bilmeyenler varsa şöyle dene bunu. Şimdi
Ben de bir şey biliyorum. Onu da göstereyim.
şöyle mesela bunu ateş ediyoruz ya. Bakın havada uçan bir.
O hep var. Öyle hep oluyor.
Evet, yani bilmeyenler için yapıyorum.
Bak oraya da geçer. O her yeri geçer. Bak. Yani sırf ona vurmak gerekmiyor. Bırak ben de bir şey göstereyim arkadaşlara. Evet arkadaşlar. Benim de detayı Frank'le. Frank. Yani çoğu kişi biliyordur ama bilmeyenler için gösteriyorum.
Sen şurada?
Frank. Ha, pardon görmemişim. Evet. Maça giriyoruz. Hemen. Bakın şimdi hiç kıpırdamıyorum. Böyle vurabiliyorum değil mi düşmana?
Hayır.
Bak vurabiliyorum değil mi?
Vuramıyorsun.
Ay.
Pardon arkadaşlar. Birazcık internet.
Heh, bakın vurabiliyoruz. Değil mi?
Evet.
Ama ota basınca bakın böyle vurabiliyorum oraya. Ota basınca vuramıyorum.
Ot yani.
Ot direkt basmak.
Hı hı.
Bakın vuramıyorum. Ama ayarlayıp yapınca bu. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yani görüyorsunuz. Bakın böyle vuramam. Bozduk. Heh. Bakın böyle böyle vurulmuyor.
Evet bozulmuş.
Görüyorsunuz. Ama böyle vuruluyor her türlü. Oraya tabii vurur. Ama oraya vuramıyor. Evet. Süper tabii ki yapar. Aslında şunları öldürüp süper vurur mu? Say vurur. Kat kattan. Ben ona vuramıyorum. Heh.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Sence görev mi vereceğim yoksa kupa mı kasalım?
Bence kupa kazan.
Ama görev verirken de kupa kasmış oluyoruz.
Ay. Evet, o zaman hem köylü hem ne oluyor?
O yüzden bence görev ver.
Hı. Şimdi bununla
Evet. Şimdi diğer hesabıma geçebilir miyim?
hangi hesabına?
Diğerine. Ya da boş ver.
Ha tamam. Şimdi onunla hangi harita olsun?
Hangi harita?
Bu olsun hadi.
Tamam, savaş topu. Ben çok iyi oynarım savaş topunu. Önce söyleyeyim.
Güzel.
Yani herhalde bugün tüm görevleri yapacağım. Say 2, 3 görev verdim. Ne çabuk 10 dakika geçti. Şöyle.
Lan!
İnternet çekmiyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen.
Lan!
Tamam.
Lan alamadık.
Vur. Hadi Mr. P. Tamam, Gale aldı onu. Hadi. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekleme nedeniyle internet çekmedi. Hemen durun. Mobizen şeyini şu yukarıya alayım da siz rahatsız etmesin. Evet. Giriyoruz oyuna.
<laughs>
Ve gol yemişiz bir tane. Ama o öldü benim zehrime. Mr. P'nin taretine. Ya basma. Videoyu mu bozmaya geldin sen? Bu arada bir misafirimiz var. Ömer Ali. <laughs>
Ve beni tanıyan sadece 5 kişi var.
Başka bir... <laughs> Aynen. 5 abonesi var. Onun da kanalına gidip abone olursanız sevinirim.
Hayır, abone olmayın, istemiyorum.
5 abone.
Olmayın.
Olun olun arkadaşlar.
O 5 abone çok değerli.
Ya zaten arkadaşlar 31 canı mı vardı onun, 21 mi?
Yani 21 olması lazım.
<laughs> Kaybediyoruz ya. Kaybettik bence. Ben salıyorum, kaybettik.
Şunu da bastım. Evet. Lan. He.
Ya ben bir şey unutmuşum. Hani kaçıncı böyle kazanmanı falan filan söylemeyi.
Kaybettik ya. Kaybettik. Kaybettik. Evet.
Bence bu burada videoyu bitirebiliriz belki.
Bu arada bura ne? Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna gelelim. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ya! <laughs> Neyse arkadaşlar, bu maçı da yapalım. Sonra bitsin. Ya da arkadaşlar sizi hiç bekletmeyelim. Biz hemen oyunu bitirip bir saniye arkadaşlar.
Yemin etmiyorum.
Arkadaşlar <laughs> yanımdaki sürekli maça basmaya başlıyor. Devam ediyor. Neyse yine de kanalına abone olun ikisinin de.
O hayır, olmayın, olmayın.
Ömer Ali.
Olmayın.
Evet.
Ya verme ismini.
Oyunu hemen videoyu bitiriyoruz.